Evet, öncelikle muhalefet kesimine bir söz verelim. Buyurun Ahmet Bey.
Önce siz başladınız Sayın Başkanım ama böyle uygun görürseniz sorun yok.
Olsun. Biz saygılıyız bu konuda.
Estağfurullah, teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Toplantımızın, teşekkür ederim. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Faaliyet raporumuzu inceledikten sonra aklıma gelen ilk düşünce 171 sayfalık bu kitaba harcanan paraya ve bu kitap uğruna kesilen ağaca yazık ettiğimiz yönündedir. Biliyorum aramızda bazı arkadaşlarımız beni alaycılıkla suçlayacaktır. Lakin şimdi beni bu düşünceye iten her şeyi tane tane açıklayacağım. Değerli arkadaşlar, 2021 yılı etkinlikler listesine şöyle bir bakın. Açılış ve temel atma namına dişe tırnağa dokunur ne var? Ben söyleyeyim, ne yazık ki yok. İki küçük kitaplık ve heykel açılışını büyük hizmet olarak görüyorsanız onda da diyecek hiçbir şeyim yok maalesef. Taşınmaz mı alıyoruz? Hayır, ne yazık ki satan taraftayız. Kültür merkezi ve havuz mu yapıyoruz? Hayır. Bu arada yine geçen toplantıda belediyecilik bina yapmak değildir diyerek bu tarz yerleri küçümseyen arkadaşlarımız olmuştu. Kültür merkezinin bina kavramına indirgenmesini de takdirlerinize sunuyorum. Peki biz ne yaptık? Basılı gazete tirajlarının her geçen gün düştüğü, dijitalleşmenin her sektörde bu kadar yoğunlaştığı bir dönemde ayda 24.000 adet gazete basarak enerjimizi buna harcadık. Başka ne yaptık? CHP Genel Başkan Yardımcıları ve partiye yakın isimleri getirip özü parti etkinliği olan ancak kağıt üstünde belediye mal edilen toplantılar yaptık. Proje ve İş Geliştirme Birimimiz tarafından 24 proje başvurusunda bulunulmuş. Bunların 14'ü başarısızlıkla sonuçlanmış, 6'sının değerlendirilmesi devam etmekte, 4'ü ise başarılı olmuştur. Yani en iyi ihtimalle değerlendirenlerin tümü bile kabul edilse başarı oranımız %45'in altında kalmaktadır. Yalnız bir konuda belediyemizin hakkını yiyemeyeceğim. 2021 yılı içinde müdahale edilen sokak hayvanı sayımız 40 bini aşmış. Bu konuda Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde görevli arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Size de Sayın Başkan 300 kadar kedi evi montajı başta olmak üzere bu alandaki çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum sizleri de. Teşekkür ediyorum ayrıca. Gelelim 2021'de imar konusunda yaptıklarımıza.
Cumhuriyet Mahallesi konusunda zaten hiç değinmeyeceğim bile. Zira öyle ya da böyle orada bir kangren oluşmuştur. Ve belediyede bu kangrendeki hissesinin bilincindedir diye tahmin ediyorum. İmara ilişkin aklıma gelen en somut örnek hasarlı binalar ve kentsel dönüşümde Karşıyaka Belediye Meclisi'nde ada bazında %30, parsel bazında %20 kararı alıp sonra Büyükşehir Meclisi'nde öyle bir şey hiç olmamış gibi kendi aldığımız kararı yemiş olmamızdır. Bundan ötesi de yok diye düşünüyorum. Yine kitapçığın 80. sayfasında yer alan ilan, reklam, tabela kontrol işleri kısmına gelirsek, metinde deniyor ki İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Karşıyaka Belediyesi'nin yönetmelikleri doğrultusunda tabelalardaki aykırılıklara yönelik gerekli girişimler tesis edilmektedir. Sayın Başkan, o halde sormak gerekiyor. Karşıyaka Belediyesi'nin sorumluluk sahasında bulunmayan ana arterlere belediyemizce nasıl olur da kaçak pano ve tabelalar dikilir? Ve kaçak tabelalar nasıl olur da kiraya verilir? İzmir Büyükşehir Belediye Zabıtası yarın belediyemize ceza yazacak olursa Sayın Başkan yine haberim yoktu mu diyeceksiniz. Sayın Başkan, açıkça sormak gerekirse bu tabelalar ne karşılığında kiraya verildi? İhaleye çıkması gerekmez miydi? Belediyemize ait olmayan bir alana dikilen tabelalar ihaleye çıkılmadığı için mi Belediye Spor Kulübü'ne bağış yaptırıldı? Tabela bedelinin tamamı bağış adı altında mı alınmıştır yoksa başka kalemlerde var mıdır? Ve alınan bedel ne kadardır? Bunu kamuoyuna açıklamayı düşünüyor musunuz? Yoksa yine daha önce dediğiniz gibi bize değil kulübe sorun mu diyeceksiniz? Eğer Sayın Başkanım cevabınız buysa kulüp başkanımız da aynı zamanda belediye meclis üyesi olduğu için sorumun yine bu salonda, yine bir salonda kamuoyu adına yanıtlanmasını talep etmekteyim. Bu usulsüz işi Sayın Başkanımız Cemil Tugay vicdanen ve hukuken kabul etmekte midir? Ayrıca Büyükşehir sahasındaki bu işten Sayın Soyer'in haberi var mıdır? Eğer haberi yoksa buradan da kendisine duyurmuş olalım bu konuyu. Tabii kaçak iş konusunda belediyemiz tecrübeli olduğunu da unutmamak gerekiyor Sayın Başkanım. Belediyemizin daha önce de gecekondu gibi diktiği alkol satış ruhsatı olmadan alkol sattırdığı büfeler hafızamızdaki yerini koruyor. Bakalım sıradaki kaçak işimiz ne olacak diye sormadan edemiyorum.
Yine belediyemizin 2021 yılı bütçe giderlerinin oransal dağılımına baktığımızda sağlık hizmetleri ve sosyal yardımların bütçemizde çok düşük bir yer tuttuğu görülmektedir. Sosyal yardım hizmetlerinin oranı %2, sağlık hizmetlerinde ise oran %1 seviyesindedir. Bu düşük oranlar Karşıyaka'ya yakışmamaktadır. Ancak Sayın Başkanımız zannediyorum yine Büyükşehir yeterince yapıyor diyerek topu üstünden atacaktır. Hemen bir başka konuya da devam etmem gerekirse yine kitapçığın 82 ve 83. sayfalarında Karşıyaka'da yapılan yıkımların fotoğrafları yer almakta. Ne hikmetse yıkım sırasında hasar gören araçlardan ve hatta ve hatta yıkılırken yan binaya devrilen binadan bahsedilmemiş. Keşke sahada yaşananları kitaptakiler bu bağlamda uyumlu olsaydı. Yüzlerce milyon lira bütçesiyle yönetilen Karşıyaka Belediyesi'nin faaliyet raporuna baktığımızda 8 park yapımı, biraz çevre düzenlemesi ve bunun gibi küçük ve temel hizmet çalışmaları dışında bir şey görememek gerçekten üzücüdür. İştirakleriyle birlikte 2000 kişiden fazla bir kadroya bünyesinde barındıran belediyemiz, üzülerek söylüyorum ki mali ve insani kaynakları kullanamamıştır, hatta israf edilmiştir. Tıpkı 2019 ve 2020'de olduğu gibi. Diliyorum ki İzmir'in ve Türkiye'nin gözbebeği ilçelerinden birine vizyoner bir duruş katılması adına gelecekte görev süreniz bitmeden hamleler yaptığınızı görebiliriz. Zira zaman su gibi akıp gitmekte. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Baran.